Olay Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı P T T Evleri mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Kozan yolunda yol verme meselesi nedeniyle minibüs şoförü Can Yüce ile tır sürücüsü Adem T tartıştı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüşünce Adem T tabancasıyla ateş etti. Açılan ateş sonucu yaralanan Yüce, kaldırıldığı Adana Şehir Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Şüpheli ise gözaltına alındı. Görüntüde bir süre sonra Yüce'nin araçtan inip tıra gittiği bu sırada Adem T'nin tabancayla ateş etmesi sonucu minibüs sürücüsünün yaralanıp ölüyorum ben diye bağırıp başka bir minibüsü durdurup hastaneye götürmesini istediği görüldü.
Abla sen bırak lan. Bırak, bırak. Bırak, bırak.
Bu sırada tır sürücüsünün de yolu açmadığı, bu nedenle minibüsün bir süre beklemek zorunda kaldığı, yolcuların tır sürücüsüne yolu açması için yalvardığı anlar cep telefonuyla an be an görüntülendi.